Son sorumuz iki bin on dokuz, yani geçen yılın bir A Y T sorusu ki bu da yani standart bir soru değil. Ee, bir dik üçgenin içinde bir minik dik üçgen daha var ve istediği şey işte pembe bölü mavi. Yani ben orayı morla boyamışım ama pembe diye de yazmışım. Güzel olmuş o da. Mor bölü mavi oranı soruluyor bize. Yine x yerine mesela güzel bir açı verip bu oranı bulduktan sonra şıklara giderek mesela x yerine verdiğiniz açıyı otuz verdiniz mesela, otuzu burada koyarak e, bulduğunuz oranı test edebilirsiniz. İyi de olur açıkçası. Çünkü burada yine işte karşı bölü komşu oranlarını kullanarak üçgenin şu kenarlarına geçmem gerekecek. Alan hesaplayacağım falan, bayağı uzun bir iş. Ben yine normal bir çözümünü yapayım. Olmadı. Siz bunu çözerken x'e mesela otuz derece vererek de deneyebilirsiniz. Göreceksiniz ki sizin çözümünüz benden daha kısa sürecek. Ben bir bakış açısı kazanalım. Hem de işte karşı böyle komşu oranları nasıl yazılıyor onu bir daha tekrar etmek için. Çünkü önemli bu trigonometrinin en temel şeyi. Bunu yine teorik çözümü yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Bakalım nasıl başlayalım. Şimdi üçgenin alanına ihtiyacımız olduğuna göre şu dik kenarlara bir geçiş yapmamız şart. Nasıl geçeyim? Şu hiçbir sayı yok. B C'ye bir harf verelim. Mesela B D C üçgenindeki D kenarına tam karşısına, yani hiposuna D harfiyle göstererek başlayalım o zaman. Burası D olsun. Şu x şurasına doksan eksi x yazıp x'i tekrardan şu köşeye alabiliriz. Bu üçgenin içine aldık mı x'i? En azından kenarlara x türünden bir şeyler yazabileceğim. Şimdi x'in tam karşısına ve komşusuna şeyler yazmam lazım. Bakın doksanda yani hiposunda D var. O zaman x'in tam karşısını, karşı demek sinüs demektir. Burasını D çarpı sinüs x diye yazıyorum. Komşusunu da D çarpı kosinüs x diye yazıyorum. Çünkü komşu bileşeni kosinüsten yola çıkarak oradan aklınıza gelebilir. Kosinüs biliyorsunuz ki komşu bölü hipotenüs. O zaman ben şu üçgenin alanını geçiş yapabildim. Bakın çarparak d kare sinüs x çarpı kosinüs x diye şu üçgenin alanını yazabilirim. Bir de büyük üçgenin alanı yazmam lazım. Şimdi büyüğün bir kenarına zaten D demişim. Benim sadece şu dikey kenarı ya da düşey kenarını bulmam gerek. X'in tam karşısında D var. Ben de x'in komşu kenarını merak ediyorum. X'in nesini yazayım ki için içine bu D'yi de sokabilelim. Bakın karşı bölü komşu neyi çağrışım yaptırıyor? Tanjant. İsterseniz buraya önce bir A C kenarı diyelim. Adı A C. Bana şimdi tanjant x'i bu üçgenden yazdırmamız gerekiyor. Yazdırmanız gerekiyor. Tanjant x şuraya not ediyorum.
D'nin A C'ye oranı. Bana da A C lazım. Şunları yer değiştirelim. O zaman A C üç bölü tan x oldu. Bunu da buraya not ediyorum. üç bölü tan x. Artık ben hem büyük üçgenin hem de küçük üçgenin alanını yazabilirim. Fakat şu üç değil de sanki D olacakmış gibi bir his var içimde. Niyeyse D'yi üç gibi gördüm. Koronadan olsa gerek arkadaşlar bunlar. Şurası D. Şimdi geçelim alan hesabına. Büyük üçgenin alanı hesaplayacağım. Alan A B C dik üçgeni. İki dik kenarın çarpımının yarısı. D çarpı D bölü tan x bölü iki. Hemen hızlıca not ediyorum. D ile D'yi çarptım. Bir de ikiye böleceğim için D kare bölü iki tan x oldu. Büyük üçgenin alanı. Şimdi küçük üçgeni not edeyim. Onun da alanı alan B D C üçgeni eşittir. İki dik kenarın çarpımının yarısıydı o da. D ile D'yi çarpıyorum. Yine hızlıca not edeyim. D kare çarpı kosinüs x çarpı sinüs x. E, yarısını da alacağım. Yalnız benim şu morla taradığım üçgenin alanına geçiş yapmam lazım. O da büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkarmam gerekiyor. Büyük üçgenin alanı D kare bölü iki tan x'ti. Not ediyorum. D kare bölü iki tan x eksi içerideki küçük üçgenin alanı D kare çarpı cos x sin x bölü iki. Bu yazdığım alan hangi alan? Benim şu yatayla taradığım ve şuraya pembe diye yazdığım, aslında bu da morla görülen mor alan. Bölü mavi alan. Hemen bölü deyip mavi alan yazalım o zaman altına. Mavi alan dediğimde şu kenarları D sin x, D cos x olan üçgendi ki onun da alanı şuraya not etmiştim. D kare çarpı cos x sin x bölü iki. Evet, şimdi diyeceksiniz bize bir iki dakikada bu soruyu nasıl çözeceğiz? Dediğim gibi değer vererek çözeceğiz. Böyle teorik çözüm yapılmasını kimse beklemiyor. Yine buraya bir kalp yapacağız. Şöyle meşhur bir kalp. Şimdi D kareler birbirini sadeleştirecek. İkiler de sadeleştirecek. bir bölü tanjantı kosinüs çarpı sinüse oranlamam lazım. E, ters çevirip çarptığım zaman sanki bir bölü sin kare kalıyor. Kosinüsler birbirini götürüyor. Şu tanjant sinüs bölü kosinüs. Kosinüslerin birbirini götürdüğünü not etmiyorum. Fazla işi uzatmak da istemiyorum. bir bölü sin kare. Eksi, e, buralar birbirine aynısıydı zaten. D kare kos sin bölü ikiler gidiyor. Eksi bir. Yine bakıyorum şıklarda hiç bununla alakalı bir şey yok. Biraz daha dönüştürelim. Bunu payda eşitlediğim zaman bir eksi sin kare olacak ki bir eksi sin karenin de kos kare olduğunu biliyoruz. Bölü sin kare.
Kos kare bölü sin kareyi de kot kare diye not ediyorum ve cevabın kot kare olduğunu bulduk. Cevap D şıkkı. Açılı, açıya otuz derece vererek belki de bundan daha kısa sürede bulacağımızı biliyorduk. Evde de öyle deneyin siz. Evet, teknik aksaklıklardan dolayı bu ilk video böyle biraz uzun sürdü. Umarım bundan sonra biraz daha şarjı ayarlayıp karşınıza geleceğiz. Görüşmek üzere.